Önceki şunu belirteyim arkadaşlar. Oyun oynamak ücretsiz. Satın alımlar var. Onu da bunu da isterseniz yapıyorsunuz. İşte daha iyi tanklar, daha iyi silahlar almak için yapıyorsunuz ama iyi bir oyuncuysanız bunlara da gerek yok. Enlist nokta net'ten oyunu indirebilirsiniz. Oyun arkadaşlar ikinci Dünya Savaşı cepheleriyle alakalı. İşte burada Alman cepheleri var. Bir de böyle bakın şurada var bir örneği. Arada böyle eventlar yapıyorlar. İşte uzayda savaşıyorsunuz lazer silahlarıyla falan. Sesler, efektler, görüntüler olabildiğince gerçekçi. Kesinlikle süper eğlenceli bir oyun. Tabi bir de bunun oyun içi bazı ayarları var. Onu hemen size göstereyim. Enlist'i açayım. Evet, oyun açıldı. Şimdi burada bir panel var. Size burayı anlatayım çünkü burayla oldukça fazla içli dışlı olacaksınız. Öncelikle arkadaşlar bakın sağ üstte sizin kazandığınız, oy-, oynarken kazandığınız bazı kartlar bulunuyor. Bunlarla sipariş verebiliyorsunuz. Lojistik bölümünden bunlarla silah alabiliyorsunuz. Veya personel alabiliyorsunuz. Hemen onun altına bakın Invasion of Normandy yazıyor. Normandiya çıkarması. Bir senaryo seçip oynamaya başlayabiliyoruz. Stalingrad Savaşı bu yeni eklendi, yoktu. Bunlara girip oynuyoruz. Nasıl oynuyoruz? Bakın hemen solda ya müttefikler ya da düşmanlar tarafına arkadaşlar katılabiliyoruz. Ve burada çeşitli bölükler var. Mesela pilot bölüğü var, mühendis bölüğü var. Gördüğünüz gibi bir sürü askerden oluşuyor bunlar. Diğeri arkadaşlar havan. Bakın sekiz tane daha böyle farklı bölüğüm var. Çünkü burada epey ilerledim. on üçüncü level'a kadar geldim. Kazanıyorsunuz. Oynadıkça, aşamaları geçtikçe bunlar size veriliyor. Onları nasıl geçiyorsunuz? Bakın yukarıda campaign var. Hangi savaşı seçtiyseniz onun üstünde campaign'e tıkladığınız zaman burada hangi aşamalarda neleri alacağınız gösterilir. Level ikide tank almışız. Bazen böyle premium squadlar çıkıyor. Level üçte mühendisi almışız. İşte level dörtte pilotu almışız. Makineli tüfek almışız falan, böyle böyle ilerlemişiz. Peki bunları nasıl değiştiriyoruz arkadaşlar? Bakın hemen altta artı sekiz yazan bir bölüm var. Oraya geliyoruz. Mesela sağ tarafta da açık olan aktif squadlarımız ve henüz açık olmayan squadlarımız var. Zaten görüyorsunuz hani bu diyor level on dörtte açılacak. Bu level on yedide açılacak. Açılanları da şöyle yönetiyoruz arkadaşlar. Mesela ben mesela tank bölüğünü alayım şuraya. Heh, şurası. Bakın üzerinde zaten şöyle bir işareti oluyor. Onu buraya aldığım zaman hangisinin üstüne atarsam diğeri buraya geliyor. Uçağa geri dönelim. Hep tank uçak bölüklerini alayım derseniz o olmuyor. Sadece araç birliklerden birini alabiliyorsunuz. Ya buradan sürükleyerek bu tarafa, yine buradan sürükleyerek bu tarafa atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde squadlarınızı düzenliyorsunuz. Şimdi bu sıralamada şey arkadaşlar, mesela bunu seçerek başlarsanız bu şekilde sırayla devam ediyor. Buradaki bölükteki askerleriniz öldüğünde buna geçiyor. Bundaki bölükteki askerleriniz öldüğünde buna geçiyor. Bazen hepsi aynı anda da ölebiliyor. Bomba falan atılırsa. O yüzden bunları da sıralayabilirsiniz. Mesela işte havan topçusu yukarıda olsun, mühendis altta olsun veya işte sniper ikide olsun falan diye onları da ayarlayabiliyorsunuz. Ben mühendisi genellikle arkadaşlar havandan önce çıkarıyorum ki birazcık sağa sola mühimmat koyabilsin. Havan topum bittikçe oradan yeni havan topları alıp saldırmaya devam ediyorum. Askerlerinizi nasıl ayarlıyorsunuz arkadaşlar? Yine altta Managing Soldiers var.
Buraya geliyoruz. Burada bakın sipariş verdiğiniz, satın aldığınız askerler bulunabiliyor. Herhangi bir asker değişikliği yapmak istediğinizde askeri tutup üzerine bırakıyorsunuz. Bakın size soruyor diyor. Bütün ekipmanları da devredilsin mi? Bu yeni geldi. Daha önceden yoktu mesela. Taşıyordu. Yes derseniz arkadaşlar mevcut askeriniz üzerindeki bütün ekipmanlar yeni askerinizin üzerine geçer. Bu da gayet iyi. Askerlerinizin yetenek puanları oluyor. Bu yetenek puanlarında üzerinde böyle yeşil bir şey yanar arkadaşlar. Onu görürsünüz zaten. Mesela şunda yanıyor diyelim. Buna tıkladığımız zaman şurada size özelliğini arttırabileceğinize dair bir bildirim çıkıyor. Ona tıkladığınız zaman işte hızlı koşma, ateş ederken elinin titrememesi, nefesini tut, daha uzun tutma ya da işte el bombasını daha uzağa fırlatma gibi özellikler çıkıyor. Bu, bunları istediğiniz gibi askerlerinize tanımlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi askerlerin de rütbeleri var. Çok yıldızlı olanlar tabii ki daha fazla özelliği ya da daha fazla özellik kapasitesi oluyor. Savaşta bunlar gerçekten epey önemli. Allies müttefikler, Axis'te mihver devletler arkadaşlar. Nedir bu mihver devletler? İşte Almanya, Japonya falan. O zamanki işte karşıt güçler. Her gördüğünüz gibi savaşta Allies ve Axis'in level'ları farklı. Mesela Normandiya'da müttefikler level dört iken arkadaşlar mihver devletler level on üç. Çünkü e, çünkü mihver devletleri daha çok seçtim. Yani hangisinde oynuyorsanız onun level'ı artık. Hani ben on üç level oldum artık hepsinde on üç level'ım diye bir durum yok maalesef. O yüzden tek tek gidiyorsunuz. Ve arkadaşlar yine hepsinin campaignlerinde farklı şeyler çıkıyor. Şimdi burada mesela uçak aldık. Bu arada bu uçak çok hoşuma gitti. Söyleyeyim yani. Hem bomba atıyor, hem roket atıyor, hem top mermisi atıyor. Gayet kral bir şey. Şimdi Normandiya oynayalım sizde. Ha bu arada arkadaşlar hemen sağ altta game modu var. Squad diyor. Bunu değiştirebilirsiniz. Oyuna ilk başladığınızda mutlaka tutorial squad'ında oynayın. Aircraft tutorial'da eklenmiş. Daha önceden yoktu. Düşe düşe öğrendik. Engineer, yine işte tank ve, ve infantry tutorial'ları burada mevcut. Sahip olduğunuz squad'ları deneyebiliyorsunuz. Events var. Burası e, etkinlik. Arada bir çıkıyor burada böyle şeyler. Bir de custom matches var. Eğer squad'larda değil de ben direkt kardeşim kendi adamımla oynayayım. Hani ölürsem ölürsem öleyim, botlar oynamasın diyorsanız buradan arkadaşlar seçebilirsiniz. Bakın Game Mode bölümünde Lone Fighters'ları seçerseniz sadece siz oynarsınız. Botlar oynamaz. Şimdi squad'larda da şöyle bir mantık var. Mesela siz bu squad'ı seçtiniz. Şununla oynuyorsunuz arkadaşlar. Bunu siz yönetiyorsunuz. Ama diğerleri bot halinde yanınızda oluyor. İsterseniz Y'ye basarak bunlara da geçebiliyorsunuz. Veya işte biri öldüğü zaman Y'ye basarak diğerini kontrol edebiliyorsunuz. Bu sefer işte bu bot oluyor. E, tabii iyi kill alamıyorlar. Çabuk ölüyorlar. Saçma sapan işler yapıyorlar. Önünüze çıkıyorlar ateş ederken falan. Bunlar sıkıntılı. Şimdi hemen bir Normandiya oynayalım. Ben size göstereyim arkadaşlar. Uçakla başlarız. Devam ederiz. Aa, direkt arkadaşlar şey çıktı. Güzel. Normandiya çıkarması bölümü çıktı. Şimdi Normandiya'da da birkaç tane cephe var. Onu seçemiyorsunuz. Yani hangisi müsaitse size ona veriyor. Hemen şu diğer squadları seçseydik hemen başlayabiliyorduk arkadaşlar. Ama uçakta sizi bir buçuk dakika kadar bekletiyor eğer ilk başta uçakta başlayacaksınız. Ama mesela şunları da seçerek bunlarla da başlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar time to spawn dolduğu zaman, yani sıfır olduğu zaman go butonuna biri sizden önce basarsa uçağı alır ona göre. O yüzden tıklamaya başlayayım.
Evet, aldık. Şu an uçaktayız. Ben bunu P C'den kontrol ediyorum. Mouse'la arkadaşlar nazikçe hareketler yapmalısınız. Bakın hafif mouse'u aşağı doğru eğdim. Tek yapmam gereken bu. Bunu yaptım. Şu an ateş ediyorum mouse'un sol tuşuyla. Tabii şu anda hala karadalar ve arkadaşlar dört kişiyi öldürdük. Çünkü çıkarma yerine roketleri attık ve bir tane de tank vurmuşuz. Bakın sağ üstte tankın zarar alan yeri görünüyor. Şu an geri dönüyorum. Sorti yapıyorum. Maalesef takla atarak sorti yaptım. Düşman uçakları da tabii alana giriyor. Bu arada dışarıda fırtına kopuyor ya. Birden hava değişti. Onlar da bu noktadan geliyorlar. Eğer bizi görürlerse enselerler. Şu anda roketlerimiz bittiği için yukarıdaki ikmal noktasına geri dönüyoruz. Buradan roket alacağız arkadaşlar ve geri döneceğiz. Oyunu bütünüyle oynamayacağım. Size göstermek için, e, sadece oynuyorum şu anda. Şimdi bir roketleri sallayıp kamikaze dalışı yapıp iki pilotumu da öldüreceğim ve <laughs> diğer squadlara geçeceğim. Ha bakın şurada bir uçak var. İlk dalışı da yapacağız galiba. Bakalım. Eyvah, şu bu kesin düşman uçağı zaten. Bakın uçağa yaklaştığım zaman hedef çıkıyor. Vurabilecek miyiz emin değilim. Şu hedefin içine saydırmanız lazım ki vursun ama çok güzel gidiyor. Namussuz. Eyvah eyvah. Uçağın kontrolünü yitirdik şu anda. Ne oluyor anlamadım. Atlayalım. <laughs> Paraşüt aç. Eyvah, düşman sahasına iniyoruz. Diğeri açamadı. Y'ye basıp onun da paraşütünü açsak mı? Şimdi arkadaşlar sniper. Şimdi buradan önce bir tane spawn noktası seçiyoruz. Bu spawn noktalarını mühendisler de koyabiliyor. Oyunun da spawn noktaları olabiliyor. Bu arada, evet, şurada bir arkadaş var. Vuramadık. Vurduk ama yaralandı. Vurduk ve öldü. Şimdi arkadaşlar nişan aldıktan sonra shift'e basarsanız eğer nefesini tutuyor. Evet, bu arkadaş da gitti. Biz şu anda düşman mevzisindeyiz. Evet, onu da hallettik. Evet, biri de bizi halletti. Bizimkiler cepheyi koruyamadı. Şimdi arkadaşlar mühendis squad'ına geçtik. Bu arada hemen şöyle bir geriden başlayalım ki bir iki tane spawn noktası yapalım. Çünkü adamlar direkt tepeye tırmanıyorlar. Evet bak orada adamlar var. Hemen spawn noktasını şuraya koyacağım o yüzden. Ölmeden bunu bitirebilirsek buradan doğup enseleyebilirim. Bir tane de içeri yapalım bundan. Mühendisin yapabilecekleri de aldığı puanlarla değişiyor arkadaşlar. Ha, puanlama olayını göstermedim ben size, onu da göstereyim. Başka neler inşa edebiliyoruz arkadaşlar, onu da göstereyim size. Mesela uçak savar inşa edebiliyoruz. Level'ımıza göre değişiyor bu. Uçak düşürmek epey zor bununla ama yine de denemek lazım. Çünkü bize kök söktürüyorlar. Evet arkadaş şurada mesela bak. Arkasında bizim uçak var. Evet düştü. Heh, yaklaştı.
Evet, arkadaşım biri düştü. Ama biz düşürmedik. Fakat üzerimize kondu. Namussuz yakıyordu bizi yani. Evet. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bakalım kilimiz on bir şu an. Şuraya bir tane daha spawn noktası yapalım. Umarım bu rahatlatır. Spawn noktası dışında böyle siperler de yapabiliyoruz. Bunlar da gelecek kurşunlara karşı ufak da olsa bir koruma sağlıyor ve dikenli teller yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hemen onu da göstereyim. Tank bu arada paso bize saydırıyor. Bu dikenli teller de piyadeleri engellemek için. Ama bir el bombasıyla hepsi yerle bir oluyor. Aa, şey yapabiliyormuşuz. Bu güzel. Tank savar falan da yapabiliyoruz. Bak rally point otuz diyor. Buradan askerler çıkmaya başladı. Evet. Bir de arkadaşlar havanımız var. Havan da çok güzel. Evet. Attığınız el bombası <laughs> birkaç kişi öldürdü. Şimdi havanla şöyle arkadaşlar şöyle bir yere geçip ikiye basıp daha sonra da V'ye basıp düşmanları halledebiliyoruz. Evet. on üç kişiyi öldürmüşüz. Bu puanlamada da mesela arkadaşlar şu hedef kaç kişi öldürdüğünüz, şurada uçak ve tank olan kaç tane aracı mahvettiğiniz, şu el asistle arkadaşlar birini ateş ediyorsunuz ölmüyor, başka biri ateş edip öldürüyor mesela, orada asist yapmış oluyorsunuz. on beş yaptığınız mühendislik, e, harikaları kuru kafada kaç kere öldüğünüzü gösteriyor. E S C'ye basıp Exit Battle yapalım. Çok zevkli ya, böyle başlıyorsunuz saatlerce oynatıyor. Şimdi puanlama da şöyle yapılıyor arkadaşlar. Bakın upgrades bölümü var. Mesela ilk başlarda çok oluyor bu. Şu an bende olmuyor ama. Savaştan sonra gibi yeşil upgrades'in üzerinde de bir işaret oluyor. Ona tıkladığınız zaman squad upgrades'leri oluyor. Hangi squad'ın üzerinde upgrades varsa şu anda mesela benim dokuz puanım varmış kullanabilmem için. Bunlar yanıyor normalde. Şu anda da yanıp sönmüyor. İkaz vermiyor. Bunlar bu şekilde şöyle sırayla gidiyor. Yeni squadlardan birini açayım. Mesela şu var. Bunda mesela çok fazla işlem yapmamışım. İlerledikçe arkadaşlar yeni özellikler açılıyor. Mesela mühendislik ilerledikçe ben uçak savar yapma açılmış. İşte tank savar yapma açılmış falan. Puan verdikçe bu şekilde ilerliyorsunuz. İşte kişi sayısı artıyor. Personel de arkadaşlar personel sayınızı arttıran ve rütbenizi arttıran gelişmeler yapıyorsunuz. Burada da arkadaşlar squad sayınızı arttıracağınız gelişmeler. Yani mesela benim mühendis squadımda bir sürü asker vardı. Onları buradan yapıyorum. Personel upgrades'te askerlerinizin rütbelerini ve klaslarını farklılaştırıp yükseltebiliyorsunuz. Workshop silahlarınızın çeşitli özellikler almasını sağlıyorsunuz. Ya da işte modifiyeler yapmayı sağlıyorsunuz. Bu puanları vere vere ilerliyorsunuz ama böyle sırayla gidiyor. Kafanıza göre yapamıyorsunuz. Yani bakın burada zaten bir akış var. Hani ben şuna puan vereyim dediğinizde olmuyor. Önce diyor ki bunu yap. Ben şuna bir puan vereyim. Mevcuta puan verdik. Şimdi bana diyor ki mühendis klasından veya radyo operatör klasından bir asker mi istersin? Sonraki şeyde diyor. Ben bir tane mühendise hayır demem yani. İyidir. Bakın burada da emin misin diyor. Yes diyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Personal'da buna hiç vermemişiz. Bir tane verelim de şu şey elemanlar bir ilerlesin.
Evet, bir kere daha tıklayalım. Bu çünkü sevdiğim bir squad. Bayağı harcama yaptık. Workshop'a da bir tane verelim. Burada zaten sağda arkadaşlar açıklamaları yazıyor. Tamamlamış olduk. Bu tarafta bitti. Mesela uçakta bazen birkaç kişi birden olabiliyor. Onları da buralardan ayarlıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar. Yine aralarda atacağım böyle şeyler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.